Merhaba arkadaşlar, benim adım Emre. Bugün sizlere G T A G T A San Andreas M T A'yı göstereceğim. İndirimini göstereceğim ama ondan sonra oyununa geçeceğiz. Bu oyunu nedense birkaç arkadaşım var, çok zor buluyor indirmesini. Ben de gerçi zor buldum. Çok zor olduğu için. Ama ben size göstereceğim ki siz direktman indirebilirsiniz. Oyunumuz burada. İki adet dosyadan oluşuyor bu oyun. İki tane dosyasını indirmek zorundasınız, yoksa olmaz. Hadi geçelim o zaman arkadaşlar. Ben şarkıyı açacağım. Ondan sonra şarkıyı duraklatabilirim. Ondan sonra söyleyeceğim söyleyeceklerim. Tamam, hadi geçelim. Hop arkadaşlar, oralar. Evet, Google'imizi açıyoruz arkadaşlar. İlk işimiz G T A'yı şimdi göstereceğim. Dosya arşivi G T A Portable yazdım mı çıkıyor arkadaşlar. Bakın. Şuraya tıklayın ki daha mantıklı olsun. Bakın arkadaşlar, şu birincisi. Birinciye tıkladım mı? Bundan sonra iyi seyredin arkadaşlar.
I left a note on my bedpost, said not to repeat.
Arkadaşlar bakın, indirin altında G T A San Andreas Türkçe Full yazıyor. Ona tıklayın, açılır. Burada da bu var. Rusça ama bak ben gösteriyorum fareyle. Oradakini indireceğiz.
Birileri tabi tabi.
Arkadaşlar ben durduracağım çünkü ben daha önce indirmiştim. Bu on beş yirmi dakika falan sürüyor. Siz benim otuz dakika dediğime bak, otuz dakika çıktığına bakmayın orada. on beş yirmi dakika falan sürüyor. İniyor aşağıya yavaş yavaş. Ondan sonra bunu indirdikten sonra kurumunu göstereyim. Evet arkadaşlar. Nerede o? Hadi ya. Bu mu acaba? Değil. Of. Sildim ben onu ya. Evet arkadaşlar, maalesef ki silmişim. O gelen dosyayı açıyoruz. İçinde G T A San Andreas var. Onu kuruyoruz. Ekranın siyah bir ekran gelecek. Onu sakın kapatmayın arkadaşlar. Ondan kuracak zaten. Bunu indirdik diyelim.
Bunu indirdik diyelim. Geçelim. Bunu kapatalım. Şimdi buradan çıktık. Silelim. G T A Meta. Gelelim arkadaşlar buraya. İlk linke. Şunu kapatayım. Girdim. Arkadaşlar buradan download'a tıklıyoruz. Bakın iki dakika. bir dakika. Şimdi daha da azalır. Ben bunu yine durdurayım arkadaşlar. Şimdi ben bunu da indirmiştim. Onun da kurumunu göstereceğim. O var bende. O ne hele şükür var. Onu silmedim. Şöyle girelim arkadaşlar. Bu olacak. Çalıştır. İleri. Kabul ediyorum. İleri. Burada biraz takılmaca olabilir ama sorun olmaz o. Bakın arkadaşlar. Benim ekranıma geldi. Son, bende bu son kullanılmışı görmemiş sayın. Özele geleceksiniz. Göz at diyeceksiniz. Buradan Program Files, yerel disk C, Program Files. Oradan hmm, Rockstar Game'in üstüne tıklayın. Rockstar Game'e tıklayın. Tamam deyin. İleri dedikten sonra buradan da göz at. Yine C, Program Files, bu başka arkadaşlar. Rockstar Game böyle kapalı olacaktır. Açacaksınız. Buradan da buna seçeceksiniz. Buna. Ondan sonra tamam deyip kur diyeceksiniz. Ben de kurulu. Vazgeçeceğim. Yapamayan arkadaşlarımız için şikayetlerini YouTube'da sayfamızın altında bekliyoruz. Herkes kendine iyi baksın arkadaşlar. Bol bol beğenin bizi. Abone olun. Likelayın. Bu arada benim G T A Meta gitmiş burada.